Tabii kısaca değerlendirmem gerekirse oldukça verimli bir etkinlik oluyor bizim için. Zaten birçok bileşen şu anda burada yerini almış vaziyette. Özellikle inşaat sektöründe tasarım firmalarından tutun da görebildiğim kadarıyla, muhabbet edebildiğim kadarıyla mekanik uygulama yapan firmalarımız, projeci firmalarımız, danışman firmalarımız, sektörel dernekler, işte bizim gibi imalatçı firmalar, yurt içinden, yurt dışından firmalar burada. Dolayısıyla oldukça verimli bir etkinlik geçiyor diyebilirim. Valla MechTalks'un zaten içeriği, ana başlık temalarının üzerine de duracak olursak, üzerinde de duracak olursak iklim kriziyle alakalı, enerjinin adil dağıtılmasıyla alakalı oturumlar son derece ilgi çekiciydi. Merakla da dinledim. Gayet verimli geçti diyebilirim bu anlamda oturumlarda. Kesinlikle farklı konularda konuşuyor olacağız. Zaten farklı konularda konuşmak zorunda da kalacağız. Artık gerek dijital dönüşüm, gerek iklim krizi, gerek yenilenebilir enerji kaynaklarının çok daha verimli kullanılması gibi konular önümüzdeki yıllarda çok daha sık karşımıza çıkacak. Netice itibariyle kuraklıktan, işte yenilenebilir kaynakların tükenmesinden vesaire bahsediyoruz. Bir taraftan da dijital dönüşümden bahsediyoruz. Dolayısıyla konuşacağımız konular bence bu eksende gelişecek. Dünyada gelişmiş ülkelerde bahsetmiş olduğumuz teknolojilerin çoğu kullanılıyor, yaygınlaşıyor. Ülkemizde bu anlamda dijital dönüşümü iyi bir noktadan yakaladı diyebiliriz. Hem kendi sektörümüz açısından söylüyorum, hem de bizimle eşgüdümlü çalışan sektörler açısından. Dolayısıyla bu konuya yatırım yapmak, üniversitelerde özellikle sanayi, üniversite işbirliğinin geliştirilmesine yönelik adımlar atmak, oradaki öğrencilerimizi bu anlamda eğitmek bizim en temel misyonlarımızdan, görevlerimizden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum.